Hepinize tekrarlardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni serimiz olan Habbo oynuyoruz. Evet, Habbo oynuyoruz arkadaşlar.
Beni takip etme.
Kıvanç'la beraber Habbo oynuyoruz. Çok çok güzel bir oyun. Bağımlı yapıyor. Hemen şuradan videoyu izleyelim bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben hemen şuradan HC'li karakterimi yapayım. Tamam, bak bir tane bu var. Bak bunu kullanıyorum. HC'li karakterim, bunu kullanıyorum. Bunu kullanıyorum. O kadar. O ikisini kullanıyorum. HC'siz karakterimde şunu kullanıyorum. Ve şu kafasında poşet olanı kullanıyorum. Şimdi hangisini kullanacağım? Bunu kullanacağım abi. Arkadaşlar karakterimi beğendiniz mi bilmiyorum ama bence çok güzel bir karakterim var. Şimdi Kıvanç'ın karakteri böyle. Abi ne kadar güzel. Bence Kıvanç'ın karakteri de çok güzel. Ha, bu kim? Bu hep oynuyor bu oyunu. Şimdi Mustafa. Tamam, boş ver, yazmayalım. Şimdi ilk olarak ben size bir evimi söyleyeyim ve arkadaşlar. Kötü bir haberim var. Evim soyuldu. Şaka gibi bakın. Lan ne kilidi. Girdim şimdi odama. Eve girdim. Ve baktım yok. Arkadaşlar bakın. Şurada şu an tıkladığım sarı yerde yatağım olması lazım. Sonra şurada bakın. Şurada gittiğim olduğum yerde koltuk olması lazım. Burada masa olması lazım. Bildiğim biri gelmiş soymuş. Nasıl oldu bilmiyorum. Envanterimde de yok abi. Bakın yani delireceğim ya ben. Abi nasıl olur ya bu? Biri gelmiş soymuş.
Ne konuştun ya?
Sus lan. Köpeğim, kedilerim falan duruyor yerinde ama.
Ya bütün tipsizler geliyor ya bana.
Şimdi kaşıyalım. Hangisini kaşıyacak? Altı kaşıma. Sin.
Senin var ya tipi.
Lan. Oğlum sin. He. 3 kaşıma. Gel kaşıyalım.
Tipini.
Bugün oğlum ne sıra bitirdim ya kaşıma haklarımı.
Ben seninle.
Kıvanç küfür etme ya. Sinirime gitti çocuk. Şimdi Kıvanç nerede takılıyor ona bakalım. Ve arkadaşlar bu arada sevgilim yok, haberiniz olsun.
Hayır. Hayır. Ya gelme.
Sevgilimiz yok. Sevgilim yok arkadaşlar. Sevgili olmuyorum. Ve Tam Kıvançlık bir yer. Ne beklenir ki? İlk bölümden adam neyse ben buralarda takılmayacağım. Ben soyulduğum için tahmin edin.
Ya bedava eşya.
Evet. Bedava eşya almaya çalışacağım. Sorulu bedava eşya, onu geç. Bedava eşya, bedava eşya. Bir şuna bakalım. Burada sahibi yok arkadaşımız. Efendim. Ondan bir buradan çıkalım. Buna bakın. Dur. Odanın sahibi kim?
Abi mal gibi kızlar bana.
Troll. Katil troll. Tamam. Bakayım bu mu? Hayır. Bu mu? Hayır. Hayır. Odanın sahibi burada yok. Güzel. Ödüllü cennet cehennem. Tövbe tövbe. Ödüllü cennet cehennem ne? Neyse ben buralarda sıkıcı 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 şey yapmayayım. Arkadaşlar ben Habbo'nun oyunlarıyla başlayalım. Gel Kıvanç. Neyle başlayalım? Tele bilmece mi?
Kızım.
Öl ya da öldür mü? Yoksa sandalye kapmaca mı? Öl ya da öldürle başlayalım. Öl. Lan öl. Ya da öldür. Arkadaşlar Habbo'yu bilmeyenleriniz vardır. Çok hani bağımlılık yapıyor. Muhteşem güzel bir oyun. Ben yani eskiden iğrenç bir oyun falan diyordum da çok güzel bir oyunmuş. Öl ya da öldür harika. Şöyle gel. Girelim şuna işte. Şimdi abi. Şimdi bu da tamam. Bundan çıkalım. Öl ya da öldürle başlayalım biz bir. Ben. Şöyle geçelim. Lan. Lan oğlum. Lan geçemiyorum. Açın kapıyı. Lan. Ne alaka?
Oyuna başlıyoruz.
Ha, ne alaka?
Ali önünde şey var.
He. Açın. Bu arada arkadaşlar hiçbir arkadaşım YouTube kanalım olduğunu bilmiyor. Habbo'da. Söylemeyin de. Hadi başlayalım. Videoda olduğumu söyleyeyim mi? Arkadaşlar söylemem amacım velet olduğumu öğrenecekler falan filan vesaire vesaire.
Oh baby.
Başlayalım gari hadi.
Oh baby. Baby.
Ne zaman?
Baby.
Ben sus, ne zaman başlayalım?
Benimsin.
Ne zaman baş? Soru işareti. Arkadaşlar facecam'da pek gözükmüyorum ve tam şurada bakın. Tam şurada Kıvanç. Bakın. <laughs> Başlayak. Hadi gari. Hadi gari ana. Ana. Ben Noel Baba'nın kızı. <laughs> Neyse ödüllü lan galiba bu. Hadi. Hadi lan videonun yarısı bitti gari. Arkadaşlar ve bu seriyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bakın şurada aşağıda.
Bak bu.
Lan hayır şöyle bir buton var. Bakın böyle.
Yok öyle değil, onun tam tersi.
Bakın böyle bir buton var. Ona tıklayın. O kadar.
Ya onun tam tersi değil miydi?
Bir defa tıklayın. Like varsa ağzına vurun. Tabii videoyu beğendiyseniz.
Ben beğenmedim şimdi.
Kapıyı aç.
Dislike yapayım mı?
Kapat. Bence atma yani. Sonuçta beğenmesen de bir emek var. Hadi başlayalım.
Girebilirim.
Başlayalım.
Gire. USG.
Ya oğlum yani bu bölüm Habbo'da evimi falan tanıtma bölümü gibi bir şey oldu.
Şu an burada tipsiz karakter yapanları hiç anlamıyorum ha.
Başlamıyor, çıkalım çıkalım. Tamam ben arkadaşlar bu arada ben şey yapıyorum. Gelebilirsiniz yani. Nerede? Yani dur nerede lan? Evleneceksen ya da aşk bulmaya çalışıyorsan gel yapıyorum.
İğrenç.
Boktan oluyor ama bu benim suçum değil, fakirim. Oyuna para falan da yükletemiyorum. Fakirim yani oyunda arkadaşlar. Gelip lütfen bana eşya vermek istiyorsanız verirseniz çok çok beni mutlu edersiniz. Soyuldum da hani moralim çok bozuk. Hiç zenginseniz falan bana birkaç eşya verirseniz çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi şu koltuğumuz nerede gari? Bundan alalım da. Başka ne lazım abi? Bir bunu koy. İnşallah burası da soyulmaz. Burası da soyulursa oyunu bırakırım büyük ihtimal. Lan. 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 Oğlum nerede? Lan. Lan koltuk yok. Ha, buradaymış. Korktum birden ha. Şöyle yapalım efendim. Başka ne alabilir? Şuraya özel bir oda yapalım. Şimdi.
Şin. Şin. Ve şin. Vallahi burası soyulursa çok üzülürüm. Neredeyse bütün ördek paralarımı buraya harcıyorum zaten.
Çünkü bebek.
Sus lan. Şuraya şöyle yaparım efendim.
Uf. Uykum.
Bu saatte mi? Saat kaç bilmiyorum açıkçası. Bir 9 falandır herhalde.
Aptal.
Küfür etme.
Etmiyorum.
9 dakika olmuş ve arkadaşlar beğendiyseniz ki devamı kesin gelecek de like atarsanız daha hızlı gelecek arkadaşlar.
Oh baby, baby, baby,
Habbo'yu pek sıklıkla çekmeyeceğim.
baby, baby, baby.
Ah, Kıvanç geldi. Ya sus. Arkadaşlar Habbo'yu pek sıklıkla çekmeyeceğim. Hani beğenirseniz daha sıklıkla çekerim herhalde.
Seninle evlenmek istiyorum hadi.
Neden ben kız oluyorum falan böyle. Hem şimdi dur. Ne kadar paramız var, ördek paramız. Arkadaşlar ben ördek parasıyla alışveriş ediyorum.
Bu arada AFK mi gerizekalı? Evet.
Kim lan?
Bu 2 saattir.
Ciddi. Den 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 den. Şimdi ne koyabiliriz oraya geçemesinler diye?
Ping pong.
Geçemesinler diye.
Ödüllü cennet canım.
Bunlardan koyabiliriz. Bir tane bunu neden böyle teker teker alıyorsun? Şimdi. Ya bazen nedense bir sorun oluyor. Benim eşyalarım falan gidiyor. Da gidiyor böyle. Hani burada da bir defa olmuştu. Burada mesela bir şeyler vardı gitmiş yine. Den. Bak burada ben oturacağım şurada. Da pek kişinin geleceğini ben açıkçası sanmıyorum da yine de yapıyorum öylesine işte. Şimdi başka ne yapabilirim? Birazcık bence bu kadar güzel yani. Neden olmasın ki? Dur bir küçük bir masa koyalım şuraya. Dur sen kaç biraz. Yuh be. Mini minnacık şey kaç lira ya. Arkadaşlar eşya verirseniz çok çok mutlu olurum. Kesinlikle hani fight zenginseniz verin. Şimdi şöyle. Böyle durunca karakterim iğrenç gözüküyor. Bakın şöyle durun. Böyle durunca güzel gözüküyor. İlkten biri geldi. Yapım aşamasında.
Daha
Dur ben geleyim. Belki etkilerim.
bitmedi.
<laughs>
Gitti dersen.
Abi amık.
Lan küfür etme diyorum bu tam. Şimdi girelim mağazaya. Yerlere ne koyabiliriz?
Evleneceksen gel ya da aşk bulmaya çalışıyorsan gel.
Evet. Ve arkadaşlar beni arkadaşlığa eklemek isteyenler de belki olabilir. Hemen ismimi de birazdan söyleyeceğim.
Hak ver. Ya da ver. Aa, ne aldın?
Artık böyle teker teker yap.
Bana da versene.
Kanka ördek paralarıyla alınanlar verilmiyor.
Bana bir şey söyleyeyim mi? Kimse gelmeyecek.
Biliyorum.
Neden yaptın?
Biliyorum. Kanka ya yapıyorum işte öylesine.
Ah baby. Baby baby. Baby.
Arkadaşlar vallahi yine bir soyulma falan tarzı şeyler olursa oyunu bırakıp yandan başlamayı düşünüyorum.
Baby. Oh baby.
Ya bir sus ya baby baby.
Baby.
Ve videoyu bitireceğim ben şimdi.
Oh baby.
Kıvanç sus.
Baby baby.
Ya sus. Arkadaşlar Kıvanç'ın ismi bakın şurada yazıyor.
Kıvanç. Hayır yazdırma.
0 D 0. Benim ismim de bakın şöyle şuraya yazayım.
O tipsizin ismi.
Arkadaşlar arkadaş nereden mi ekliyorsunuz? Şurada arkadaş şeyi var bakın aşağıda, ona basıyorsunuz. Hemen bitirmem lazım benim. Buraya Troll
Ben de.
Panda 02 aynı bakın T L P büyük.
Mahmut.
Aynı böyle yazınca ben daha sen çıkıyorum. Buradan buraya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar ekle basıyorsunuz işte.
Kendisiyle arkadaş olmaya çalışacağım.
Ve arkadaşlar yetki nereden veriliyor? Ben onu çözmüş değilim. Bilmiyorum nasıl verildiğini hani, ama öğrenmeye uğraşıyorum. Arkadaşlar siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bugünlük bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Tövbe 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 tövbe.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.